Herkese merhabalar. Bu kısa eğitim videomuzda teknik analizde en iyi zaman aralığı hangisidir? Bunu anlatacağız. Öncelikle teknik analizde en iyi zaman aralığına karar vermek için hangi trader türüne ait olduğunuzu bilmeniz gerekmektedir. Örnek vermek gerekirse trader türleri genel olarak dörde ayrılır. Scalper'lar çok kısa vadeli işlemciler. Genellikle bunlar artık botlarla ve algoritmalarla yapılmaktadır. Ve scalper'lar bir dakika, beş dakika ve on beş dakika gibi grafikleri kullanmaktadır. Ancak günümüzdeki scalper'lar genellikle algoritma botları kullandığı için e, grafiklere pek bakmazlar. Day trader'lar ise genellikle gün içerisinde e, işlem açarlar ve ertesi güne kesinlikle işlem bırakmazlar. Day trader'ların işlem fırsatları bulmak için dört saatlik grafiklerden bir saatlik grafiklere ve en son işleme giriş için de on beş dakikalık grafikleri kullandığı bilinir. Day trader'lar arasında en yaygın kullanılan grafik de bir saatlik grafiklerdir. Swing trader'lar ise biraz daha e, orta vadeli işlemlere girerler. Swing trader işlemleri birkaç saatten birkaç güne kadar, bazen e, birkaç haftaya kadar çıkabilir. Dolayısıyla swing trader'lar analiz yaparken bir haftalık grafiklerden başlar. Daha sonrasında bir güne bakar ve en son dört saatlik grafiklerden giriş fırsatları ararlar. Genellikle en çok kullanılan e, zaman aralığı bir günlük grafiklerdir. Pozisyon traderlar ise daha uzun vadeli yatırımcılardır. Bir aylık, bir haftalık ve bir günlük grafikler tercih edilebilir ve genellikle ana trendin yönü takip edilmeye çalışılır. Dolayısıyla yüksek zaman dilimindeki grafikler pozisyon traderlar için çok daha verimli olabilir. Bütün traderların ortak kullandığı ve her yatırımcının takip ettiği grafik ise bir günlük grafiklerdir. Dolayısıyla herhangi bir işleme girmeden önce bir günlük grafikten başlayarak aşağı doğru inmeniz tavsiye edilmektedir. Tabii ki pozisyon tradersanız daha yüksek zaman diliminden başlamak çok daha mantıklı olacaktır. Teknik analiz uygularken yukarıdan aşağıya bir strateji izlemek de mantıklı olacaktır. Ee, örnek vermek gerekirse bir swing trader e, işleme girmeden önce öncelikle bir haftalık grafiklere bakarak büyük zaman dilimindeki görünümün nasıl olduğunu anlamaya çalışır. Sonrasında bir günlük grafiklere bakarak hem orta vadedeki hem de yakın zamandaki görünümün nasıl olduğunu ve herkesin baktığı en yaygın kullanılan bir günlük grafikteki en son resmin nasıl olduğunu anlamaya çalışır. Ancak işlem fırsatlarına, yani son karara ise dört saatlik grafiklerde gelir. Genellikle çoğu yatırımcılar bunun gibi farklı kademeli zaman aralıkları kullanırlar. Ancak yukarıdan aşağıya uygulanan bir zaman aralığı stratejisi her resimde neler olup bittiğini anlamak için bizim için daha faydalı olacaktır diyebiliriz. Siz de zaman dilimlerini bu şekilde inceleyerek daha tutarlı işlemler açabilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa bize AMarkets iletişim kanallarımızdan her zaman ulaşabilirsiniz. Kazançlı günler dileriz.